Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere C Sharp'ta LinearGradientBrush özelliğini anlatacağım. Çizim yaparken kullandığımız bir özellik bu. Belirli bir renkten başka bir renge doğru geçişlerin yapıldığı boyama şekline gradient deniyor. Linear ise doğrusal yapılan bu işin diğer adı. Şimdi programımıza dönelim. Bir tane panelimiz var. Bu onun üzerine sağ tıklayıp View Code'dan kod sayfamıza eriştik. Burada bir tane isim alanı yazacağız. Using system nokta drawing nokta drawing 2D şeklinde iki boyutlu bir çizim için yazdık bunu. Kodlarımızı yazalım. LinearGradientBrush sınıfından LG adında yeni bir obje türetiyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi hata verdi. Burada başlangıç noktalarını belirtmem gerekiyor. Biz de burada 20'ye 20 bir nokta belirtelim. Daha sonra 20'ye 70 ikinci bir nokta belirtelim. Ve başlangıç ve bitiş noktalarını belirtelim arkadaşlar. Kırmızı ve sarı olsun. Bir alt satıra inip grafik oluşturalım G adında ve bunun panel 1'in üzerinde olacağı kodu yazalım. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Panelime tıklıyorum. Şu an bir sorun oluştu. Parametre girip deneyelim bir de. Şu an hata vermesinin sebebi Kısaca şeklimizi yazmadık arkadaşlar. Şeklimizi yazalım. Fill rectangle yazalım. Şekil belirtmediğimiz anda program çalışmıyor. Burada bir tane kare çizeceğiz. Koordinatlarını yazıyorum. 20'ye 50 şeklinde bir rectangle çiziyoruz. Şimdi tıkladığımda gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı renk dengesi değişti arkadaşlar. Bir de şöyle yapalım. Noktamızı ters çevirelim. Öyle deneyelim. Bu sefer de soldan sağa doğru özelliğimizin rengi değişiyor arkadaşlar. Şimdi çizdiğimiz şekli kopyalayalım. Yorum haline getirip başka bir şekil çizeceğim arkadaşlar. Nokta fill elips diyelim. Koordinatlarım aynı. Tekrar çalıştırıyorum. Tıklıyorum ve soldan sağa doğru renk dengemin değiştiğini görüyorsunuz. Kısaca linear gradient brush özelliği bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de örnekleri yaparak daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Şimdilik dersimiz bu kadardır. İyi çalışmalar.